Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık Azerbaycan'da temaslarda bulundu. Sevgili seyirciler, Bakan Yanık, Füzuli kentinde Füzuli Uluslararası Havalimanı ve Merdinli Mescidini ziyaret etti. Azerbaycanlı mevkidaşıyla Şuşa'da incelemelerde bulunan Yanık birlik mesajı verdi.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, Azerbaycan'ın Şuşa ve Fuzuli kentlerinde incelemelerde bulundu. Bakan Yanık, Merdinli köyünü ziyaret etti. Ermeniler tarafından harap edilen tarihi Merdinli Mescidini de yerinde inceledi. Daha sonra Fuzuli Uluslararası Havalimanı'na giden Yanık, burada yetkililerden bilgi aldı. Azerbaycan Aile, Kadın ve Çocuk Sorunları Devlet Komitesi Başkanı Bahar Muradova ile birlikte Ermenistan işgalinden kurtulan Şuşa'yı ziyaret etti. Bakan Yanık ve Muradova Şuşa'da birlik mesajı verdi.
Taşıdığımız o sarsılmaz, kopmaz bağlar gelecekte güçlenerek daha güçlü, daha müreffeh, daha bölgesinde güven tesis eden Türkiye ve Azerbaycan'ı birlikte inşallah inşa etmiş olacağız.
Muradova da işgal döneminde yaşananlara değindi, işgalin çok derin yaralar açtığını belirtti.